Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün yılın iki yüz sekseninci günü. üç yüz altmış beş günden iki yüz seksen gün geçmiş. Cenab-ı Allah bizlere her gün e, yirmi dört saat adeta hediye ediyor. O hediyeye karşılık teşekkür etmek, şükran borcumuzu ifade etmek ve günü zikirle, fikirle başlatmak değerli kardeşlerim çok anlamlı olacaktır. Ee, bu anlamda bugünün ayetini, hadisini ve duasını inşallah birlikte yapalım. Yüce Rabbimiz Nisa suresi otuz dörtte şöyle buyuruyor. فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللّٰهِ. Sadakallahu azim. Saliha kadınlar Allah'a itaatkardırlar. Allah'ın onların kocaları üzerindeki haklarını korumasına karşılık hanımlar da kocaları bulunmadığı zamanlarda kendilerini, onların mallarını ve çocuklarını korurlar. Hem kendilerini hem de mallarını ve çocuklarını korurlar. Saliha hanımlar. Değerli kardeşlerim, yüce dinimizin korumaya aldığı değerlerden birisi de neslin korunmasıdır. Zarurat-ı diniye dediğimiz aklın korunması, canın korunması, nefsin korunması, neslin korunması, dinin korunması gibi e, dinimizin temel değerleri vardır. Bütün ayetleri, e, ayetler, hadis-i şerifler bu değerleri korumaya yöneliktir. Bunlardan birisi de neslin korunmasıdır. Aile hayatının korunması, karı kocalık efendim haklarının sağlanması ve çocuklarımızın e, korunması, malımızın, mülkümüzün korunması karşılıklı olarak efendim kadınların ve erkeklerin görevleridirler. Cenab-ı Allah da bu ayet-i kerimede فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللّٰهِ demek suretiyle hem e, erkeklere hem kadınlara e, e, Cenab-ı Allah emretmiş oldu. Dolayısıyla e, ailenin her bir, bir bireyi, kadın ve erkek ailenin eşdeğer bireyleridir. Zaten ismi de e, zeviçtir ve zevcedir. Zeviç erkek eş, zevce hanım eş. Yani Dolayısıyla bunlarda zaten bu anlamda, hukuki anlamda bir e, eşitlik var. İnsani anlamda bir eşitlik var. E, tabii kadının e, psikolojik yapısı gereği veya bedeni yapısı gereği yapabileceği işler vardır. Efendim, erkeğin de yapabileceği işler vardır. Dolayısıyla bu e, anlamda Cenab-ı Allah onların bu psikolojilerine, bedenlerine uygun şekilde efendim e, sorumluluklar yüklemiştir. Örneğin doğum yapmak gibi. Örneğin ağır işlerde çalışmak gibi. Değil mi efendim? Kadınlarla erkekler bu anlamda bir eşitlikleri yoktur yani. Evet, e, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdular. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan yapılan bir rivayetle birlikte bunları sizlere naklediyoruz. Küllü mevludin yuledu alel fıtra. Her doğan fıtrat üzere, doğal yaratılış, Rabbimizin koymuş olduğu doğal renk üzere efendim e, e, yaratılmıştır, doğmuştur. Fe ebevahu, anne babası yuhevvidanihi, onu Yahudileştirir. Ev yunasranihi, onu Hristiyanlaştırır. Ev yümeccisanihi, onu mecusileştirir. Yani fıtratın üzerine sonradan giydirilen gömlek. Efendim e, denebilir ki İslam gömleği de giydirilmiş olmuyor mu değerli hocam? Denebilir. Biz diyoruz ki İslam zaten fıtri dindir. Fıtrat dinidir, yaratılış dinidir. İnsanın aklına, vicdanına uygun, insanın tabiatına uygun olan bir dindir. Dolayısıyla bu dini geliştirir efendim İslamiyet. Yani baş, e, sonradan eklenmeme, enjekte edilmez İslamiyet insana. Var olan o güzel tabiatını geliştirmesi, efendim e, onun korumaya altına alınmasını ifade ediyor. Bütün imani ilkelerimiz, ibadette olan efendim e, farzlar, Cenab-ı Allah'ın bize emretmiş olduğu şeyler, ahlaki değerlerimiz hep insanın e, o doğal fıtratını geliştirmeye yönelik şeylerdir. Evet, bu anlamda İslam dini fıtrat dinidir e, diyebiliriz değerli kardeşlerim. E, değerli kardeşlerim, e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu anlamda anne babaya hem çocuklarının bu fıtratını korumak hem aile hayatını korumak noktasında çok büyük sorumluluklar vermiş. Bu anlamda maalesef son yıllarda e, aile içi huzur e, kalmadı, azaldı. Efendim boşanmalar çoğaldı. Burada tekrar e, hem devletimiz hem de e, aile bireyleri e, bu konudaki sorumluluklarını iyi düşünmesi lazım. Biz niçin evleniyoruz, niçin aile hayatı kuruyoruz? Çünkü bu işin bir de ahiret boyutu var. Cenab-ı Allah bize yaptıklarımızdan, efendim bizlere emanet olarak verilen çocuklarımızdan bize soracaktır.
Efendim çocuklar bizim için hem bir emanettir, hem bir nimettir, hem bir sorumluluktur. Dolayısıyla e, madem karı koca rolü oynuyorsak e, bu rolü bir hakkın bir şekilde e, oynamamız lazım. Değerlerimize sahip çıkmamız lazım değerli kardeşlerim. Evet, son olarak da e, bir dua ile birlikte bugünkü buluşmamıza son verelim. Allah'ım bize kulaklarımızı, gözlerimizi, kalplerimizi, eşlerimizi ve neslimizi mübarek eyle. Mübarek eyle, bereketli eyle, kaliteli eyle. Bereketin hem de e, devamlılık manası vardır. Aile saadetimiz, mutluluğumuz hep devam etsin. Artarak çoğalsın anlamında. Tövbelerimizi kabul eyle. Her gün tövbe etmemiz lazım. Ee, ve tubu ilallahi cemiyan eyyuhel müminun. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok kabul edensin. Çok merhametlisin. Evet, bu duada sevgili Peygamber yapmış olduğu bir dua. Değerli kardeşlerim, günümüz bereketli, ailemiz bereketli olsun inşallah. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.